Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Artık yemek tariflerimle de sizinleyim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Ve bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açabilirsiniz. Videolarımı izledikten sonra like atıp destek olabilirsiniz. Tarifimize geçebiliriz. Bugün sizinle patates püresi eşliğinde misket köfte yapacağız. Başlayalım. Malzemelerimiz hazır. Misket köftemizin kıymasını yoğurmakla başlıyoruz. Rendelemiş olduğum soğan, sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, arttırabilirsiniz isteğe göre. Yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı kadar da kekik. Birazcık kabartma tozu ekliyoruz. Kabartma tozu da köftemizi yumuşak tutacak. Yoğurma işlemimiz bitti. Yarım saat kadar dolapta dinlendiriyoruz. Dinlendirmiş olduğumuz kıyma harcımızı misket büyüklüğünde yuvarlıyoruz.
Misket büyüklüğündeki köftelerimiz hazır. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına gönderiyoruz. Kızarana kadar pişiyor. Şimdi domates sosumuzu yapalım. Taze domates rendeleyebilirsiniz ya da benim gibi varsa böyle hazırda konserve domatesiniz, onu kullanabilirsiniz. Bir kaşık. 2 tatlı kaşığı kadar da salçayı ekliyoruz. 1 su bardağı kadar su. Bunu ocağa alıp pişiriyoruz. Sıvı yağ kullanmadım arkadaşlar. Köfte zaten kızardığı zaman yağını salıyor. O yüzden herhangi bir yağ eklemek istemiyorum ben ama o sizin tercihinize kalmış. Eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Bunu kaynayana kadar pişiriyoruz. Sosumuz pişen köftelerin üzerine eklenecek. Misket köftemiz fırında pişerken yanında servis edeceğimiz patates püresini hazırlayalım. Küp küp doğrayıp haşlayıp süzdüğüm patateslerimin üzerine sıcakken rendelediğim kaşarları ekliyorum. Bir miktar tereyağı ve kontrollü bir şekilde sütümüzü ekliyoruz.
Bir miktar tuz ekledikten sonra kalan sütümüzü de boşaltalım. Patates püremiz hazır. Köfte eşliğinde servis edeceğiz. Ağzını kapatalım. Yemeğimiz hazır olana kadar soğumasın, sıcak servis edelim. Arkadaşlar köftelerimiz kızardı. Kızaran köftelerimizin üzerine kaynattığımız sosumuzu döküyoruz. Sosumuzu her yerine yayalım. Tekrar fırına gönderip bir 15 dakika kadar sosuyla pişmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, mis gibi misket köftelerimiz pişti. Şimdi patates püresi eşliğinde. Evet arkadaşlar, soslu misket köftemiz pişti. Servise hazır. Patates püresi eşliğinde servis yapacağız. Misket köftemiz sunuma hazır. Patates püresi ve pirinç pilavı eşliğinde süper bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Özellikle misafirleriniz buna bayılacak. Hem sunumuyla hem de lezzetiyle tam bir davet yemeği tarzında bir şey oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın.